Günaydın arkadaşlarım. Yağmur yağdı. Saat yedi sabah sabah. Altı ay yağmur yağmadı. Nihayet, nihayet. Sessizce, hepsi evde. Alanya'da erken kimse kalkmıyor. Bazen bir araba gelebilir. Ben kahvaltı için çocuklara blinçiki yapıyorum. Bir eliyle uygun değil. İsterseniz şekerle, isterseniz çikolata ile, isterseniz etle, sosla, her şeyle yiyebilirsiniz. O yağlı, yağlı. Burada iki yumurta, un, su, ayçiçeği yağı, şeker ve tuz. Arkadaşlarım, yeni gün doğuyor. Güneş doğuyor, kalkıyor. Koku inanılmaz güzel. Hemen çocuk, çocuk zamanımı hatırlıyorum. Bir piyoner kamp vardı. Zaporojye'de büyük ırmak var, Dnepr. Kampta yağmurdan sonra aynı koku, aynı koku, çok güzel. Bence şiddetli yağmur yağmadı. Damla damla ama kuru, kurumuyor. Asfalt, toprak kuruyor, kurumuyor. Ben <clears throat> rüzgar olduğunu hissettim ama kalkmadım. Sadece sesini duydum. Ama güzel güzel. Çocuğa irmik mama hazırladım. İki gün için soğu- soğutuyorum onu. Ama dağlarda <laughs> masmavi gökyüzü. Bulgur, Ayçiçeği yağı, soğan ve sarımsak. Yavaş yavaş kavuruyorum. Bir tatlı kaşığı domates salçası ve biber salçası. Salçası. Yavaş yavaş kızartıyorum, kavuruyorum. Yaklaşık iki dakika kızartıyorum arkadaşlarım. Şimdi sebze keseceğim. Soymamış domates, salatalık, zebra gibi. Yıkanmış soğan, maydanoz, iceberg. Maydanoz. Şimdi karıştırmayacağım arkadaşlarım. Kızım işten dönünce o zaman bulgurla karıştıracağım. Arkadaşlarım, marul yok, iceberg var. Güzelliğin güzeli arkadaşlarım. En sevdiğim natürmort. Bulgurun içinde kızım tatlı biber sevmiyor ama ben o kadar küçük aldım. Yaklaşık dört santim kare aldım. Çünkü ben seviyorum. Şimdi bulgur karıştırırım ve bunu içine. Şimdi salçayı içine dökelim ve karıştıralım. Doğru söyledim. Arkadaşlarım, bu cihazla karıştırdım. Çok çabuk iyi. Limon, limon unuttum. Siz biliyorsunuz. Bir sepet limonum var. Oh, çürümeye başladı. Kuruyor. İnce. Ama ne yapayım? Arkadaşlarım, Her şey hazır. Kızımı bekliyorum. Подсаливала.
Да, овощей же много. Не, не, нормально оно?
Новое. Угу.
Прилично. Сначала еще три ложки написано, но надо больше приходится. Если он сильно кислый, то лимон не обязательно.
Все будешь выгружать.
М-м.
Usta.
Уже добавляют.
Хватит.
Если с салатным листом ешь, сам салатный лист еще поливают на орешки. Если без.